Arkadaşlar merhaba, Falname'me hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Her şey istediğiniz şekilde oluyordur, size akıyordur, hayrınıza gerçekleşiyordur diye olumlamalarımı göndereyim arkadaşlar. Tabii zor zamanlardan geçiyoruz ama biliyorsunuz zor zamanlardan geçmeden de iyi şeyler karşımıza çıkmıyor. Öncelikle o koruma alanından bir çıkmamız ve kendimizi zorlamamız gerekiyor. Her şeyin bir sebebi var muhakkak. Onu görebilmek de çok önemli ama tabii biraz da sabır gerektiren bir şey. Eğer o sabrı gösterirsek de inşallah çok çok yakın zamanda çok daha olumlu şeyler, istediğimiz gibi her şeyin bize döndüğünü, bir şey olmuyorsa da bizim hayrımıza olmadığını anlamamızı zaten görüyor olacağız arkadaşlar. İnşallah bu şekilde gerçekleşsin. Hayat hep bize olumlu yüzünü, güzel yüzünü göstersin. Önce sağlık, sonra varlık diyoruz. Bugün bir tarot açılımı yapalım istedim. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Sonra da melek kartlarımızla devam ediyor olacağım. Bakalım kartlarımız bize nasıl yol gösterecek. Evet, güzel başladık. Hep dişil enerji gördüm. Evet. Bakalım. Çok güzel başladı kartlarımız arkadaşlar. Hatta kartlar resmen dökülüyor elimden. <laughs> Beni masaya yatır şeklinde. Bakalım. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar bugün hep ilişki üzerine çıktı kartlar. Kafanızda tabii nasıl bir olumlama gönderdiğinizi bilmiyorum ama daha çok ilişkinizle alakalı bir durumla ilgili kartlarda yorumlar çıktı. Bir kere bilinçaltınızda arkadaşlar çok mutlu olma, bir birlikte olmak istediğiniz birisi var ve onunla ilgili bir hayaller kurmuşsunuz ve bunun gerçekleşmesini çok istiyorsunuz arkadaşlar. Ve olacakmış gibi de gözüküyor. Çünkü bu kart çok önemli bir karttır ve çok sevdiğim kartlardan bir tanesidir. Yani bir beraberlik içerisinde olacağınızı gösteriyor. Hatta bu konuyla ilgili ailenizle alakalı bir sıkıntı yaşamışsınız. Ya belki onların ailesi ya da sizin aileniz herhangi bir konuda bir sıkıntı çıkarmış gibi duruyor ama bir barışma var. Bakın geçmişinizle, yani geçmişten gelen ailenizle, işte anneniz, babanız, çekirdek aile diyelim, belki teyzeleriniz, halalarınız olabilir tabii biraz daha genişletirsek. Onlarla ilgili bir sıkıntı olmuş. Ya karşı taraftan ya da sizin tarafınızdan. Ama bu Sıkıntılar neyse o çözülmüş ya da çok yakın bir zamanda çözülecek gibi duruyor. Kendinizi çok sıkmayın. Zaten çok iyi bir şey yapıyorsunuz. Hayalinizde hep birlikteliği kurmuşsunuz arkadaşlar. Hep ne diyoruz? Eğer olmasını istediğiniz bir şeyi sürekli hayal ederseniz, tabii ki emek sarf ederek, yoksa oturduğunuz yerden hayal ettiğiniz hiçbir şey gerçekleşmez arkadaşlar. Eğer emek sarf ederek, yani sevginiz için çaba göstererek, sıkıntılar neyse onu aşarsanız zaten sizin için de umarım hayırlısı olur. Gerçekten olumlu bir sonuca ulaşacağınız gözüküyor ve ailenizle ilgili veya karşı tarafın ailesiyle ilgili de sıkıntıları aşacağınız gözüküyor arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Bolluk, bereket ve huzur içerisinde elinize hatta bir tokmak da almışsınız ve bu altın renkli. O kadar bol bir elbise giymişsiniz ki ve üzerinde narlar var. Bu bolluk, bereket ve mutluluk ifadesi. Yani sizin bu birlikteliğinizle alakalı o kadar güzel bir zaman yaşayacaksınız ki hiç istemediğiniz, yani daha doğrusu ummadığınız diyelim, ummadığınız şeyler karşınıza gelecek. Böyle bolluk enerjisiyle, bereket enerjisiyle. Hani bir şey almak istersiniz ya bir ev almak istersiniz veya ne bileyim eşyayla ilgili bir şey yapmak istiyorsunuz evlilik arifesinde. Bu konuyla ilgili o kadar bolluk içerisinde olacaksınız ki hani ben hiç bunu düşünmemiştim, bu nasıl karşıma geldi dediğiniz bir dönem yaşayacaksınız. O yüzden tahtınıza oturmuşsunuz bu buğday tarlaları içerisinde ve yeşillikler içerisinde harika bir görüntü var arkadaşlar. O yüzden inşallah her şey istediğiniz gibi gerçekleşir. Bu konuyla alakalı, bu birliktelikle alakalı arkadaşlar bir erkek figürü var. Yani işte baba figürü, amca figürü de olabilir. Ya sizin tarafınızdan ya da karşı taraftan olabilir. O sizin arkanızda durmuş gözüküyor. Yani kılıcını çekmiş, artık neyse onun kararını vermiş ve siz öyle devam etmişsiniz gibi görünüyor. Ya da siz bu şekilde devam edeceksiniz. Yani bir erkek figürü size bu konuyla ilgili destek olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bu birliktelikle alakalı o kadar çok olumlama göndermişsiniz ki arkadaşlar, tamamen kartlarınız bu konuyla alakalı çıkmış. Bakın bu birlikteliğiniz, işte sevdiceğinizle alakalı bir kadın figürü görüyorum. Zaten zannediyorum bu sıkıntıyı bir kadın figürünün, yani bu artık kadın kimse, teyzeniz olur, anneniz olur, kayınvalideniz dediğiniz kişi olur veya kız kardeşlerinizden biri olur veya çok sevdiğiniz, yakın gördüğünüz komşularınız dahi olabilir. Bir kadının elinde bir gizli bilgiler var. Yani bir fısıltı olabilir, bir dedikodu olabilir. Bu konuyla ilgili bir canınız sıkılmış. Zaten sıkıntıları da bundan dolayı yaşamışsınız gibi gözüküyor veya yaşayacaksınız arkadaşlar.
Lütfen bu tarz bir bilgi duyduğunuzda kesinlikle ve kesinlikle emin olmadan fevri davranışlar sergilemeyin. Zaten dünkü videomdan da eğer izlediyseniz koç etkisinde olduğumuzu söyledim. Lütfen fevri davranışlar sergilemeyin. Sakin kalın. Bu işin doğruluğunu öğrenin, ondan sonra gerçekleştirin. Çünkü burada biraz hani fısıltıyla, dedikoduyla alakalı bir durum var ve bu bir kadın tarafından gerçekleştirilecek gibi duruyor veya gerçekleştirilmiş olabilir. O yüzden iyice netleştirin durumu, ondan sonra sizin için hangisi doğruysa ona inanırsınız. Bakın önünüzde arkadaşlar çok yakın bir zamanda yaşayacağınız bir ilahi bir el var. Bu kart çok güzel bir karttır. İlahi yönden gelen size güzel haberleri temsil eder. O kadar bir şey ki bu çok sıkıntı yaşadığınız, problem yaşadığınız bu birlikteliğinizle alakalı öyle bir açılma yaşayacaksınız ki ferahlayacaksınız. Yani duyduğunuz haber, belki bu biraz önce söylediğim, o duyduğunuz haberin doğru olmadığını, belki de işte size söylenen şeylerin gerçek olmadığını, artık kim tarafından, o kadın figürü kimse onun tarafından gerçekleştirilen, söylenen şeylerin doğru olmadığını duyunca çok ferahlayacaksınız ve bu bir ilahi bir el tarafından olacak. Yani farkında olmadan o haberle ilişkili doğruları bulmuş olacaksınız ve çok ciddi ferahlayacaksınız gibi duruyor arkadaşlar. Hani bütün o olumsuzluğu, sıkıntıları böyle yaprak gibi dökeceksiniz ve yeni yapraklar yeşerecek. O şekilde düşünün. Bu çok güzel bir karttır. Da size çok güzel bir haber gelecek. Bakın bu haberle de alakalı ve bu çok şanslı bir haber olacak. Bu ilişkinizle alakalı. Bir ara şeyi düşünüyorsunuz ya da düşündünüz ya da düşüneceksiniz arkadaşlar. Yani ben başımı alıp gideyim. Hani çok kimse de umurumda değil. O kadar çok sıkılmışsınız ki, sizi sıkmış ki bu birlikteliğinizle alakalı sizinle olumsuz çıkan şeyler karşınıza. Ama merak etmeyin arkadaşlar. Bakın gittiğiniz yön zaten yeşillikler içerisinde ve iyi bir yere gidiyorsunuz. Yani bu şu demek: filizlenmiş haberler, güzel haberler gelecek ve siz bu sıkıntılardan arınacaksınız. Lütfen biraz sakin olun ve iyice bir düşünün. Her söylenene, her gelen habere inanmayın. Zaten onlar çok sizi ciddi anlamda sıkmış. Güzel haberler geleceğini söylüyor ve şanslı haberler geleceğini söylüyor. O yüzden biraz bekleyin diyorum. Bakın zaten bu birlikteliğiniz inşallah o şekildedir. Öyle yoralım, öyle olumlayalım. O kadar güzel bakın, karşılıklı birbirinize şans, bolluk, bereket veriyorsunuz ki arkadaşlar. Çok güzel bir birliktelik yaşadığınızı gösteriyor zaten. Yani siz ciddi bir çaba vermişsiniz, sıkılmışsınız ama sonucu çok güzel olacak gösteriyor. Biraz daha sabretmemiz lazım sadece. Bakın mutluluk zaten sizin hayalinizdeki şeydi. Sıkıntılardan kurtulmuşsunuz. Gelecek yönde kartlarımız bize hiç merak etme, güçlü olacaksın. Bu bir aslan figürdür. Güç sende olacak, güçlü olacaksınız. Ama sevdiğinize ve sevginize sahip çıkın. Her olumsuz yöne evrilmeyin diye söylüyor kartımız. Zaten bakın Bu konuyla ilgili o kadar çok tek başınıza mücadele vermişsiniz ki belki de sizi sıkan şeyler, hani alayım başımı gideyim dediğiniz şeyler bu sebepten olabilir. Hani karşı tarafın bu sevgiye alakalı sizin kadar emek sarf etmediğini de düşünüyor olabilirsiniz. Ama onun da inanın kalbi, bakın burada zaten gösteriyor kartımız. Yani karşılıklı fikirleriniz, görüşleriniz. Belki siz öyle hissediyor olabilirsiniz. Ama burada aklınızdaki olan şey, yani tek başıma ben bir mücadele veriyorum mu gösteriyor ama hiç merak etmeyin, çok yakın bir zamanda ya yaşıyorsunuz ya yaşayacak olabilirsiniz. Olumlu gelişmeler var birlikteliğinizle alakalı. Canınızı sıkmayın, biraz sebat edin diyorum ben size. Zaten bu sıralar biraz hayatımızda onu gerçekleştirmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi bakalım bize melek kartlarımız neler söyleyecek. Ama bugün çok yoğun bir sevgi enerjisi çıkmış ve ailenizle alakalı, işte size yakın gördüğünüz insanlarla alakalı yorumlar da çıkmış. Evet, gayet güzel başladık. Evet, ay çıktı. Ay duygulardır zaten. Duygularınızla alakalı olduğu için bu kartımızda bunu söylüyor arkadaşlar. Şimdi bakalım şöyle bir yorumlayalım. Bakın arkadaşlar, önümüzdeki zamanlarda çok güzel fırsatlar yaşayacaksınız. Zaten bu biraz önce de söylediğim kartlarda da belirttiğim gibi gerçekten çok olumlu ve güzel fırsatlar ve mutluluk konusunda güzel haberler alacaksınız ve fırsatlar yaratacaksınız. Hatta o kadar şey ki bu bilinçaltınızda bütün bu meseleyi, hani ilişkiniz, sevginizle o kadar çok yoğunlaşmışsınız ki başka konulara, yani kariyer vesaire konularını biraz ötelemiş olabilirsiniz. Ama bu şeyleri çözdükten sonra kariyerinizle de alakalı çok önemli farkındalıklar ve güzel fırsatlar yakalamış olacaksınız arkadaşlar. Yani bir terfi olabilir, bir burs olabilir, yeni bir çalışma alanı da olabilir. Yani biraz daha kariyerinize odaklanacaksınız gibi duruyor. Önce tabii ruh durumunuzu bir çözün. Daha sakin ve net kararlar verdiğinizde, özel hayatınızı çözdüğünüzde zaten iş hayatınıza da bu yansıyacaktır arkadaşlar. Bakın, hayalci davranmayın diyor kartımız. Yani yeni bir inanç sıçraması yapın. Yani biraz önce söylediğim gibi insanların söylediklerini kafanızda büyütüp farklı olumsuzluklar yaratmayın kafanızda. O yüzden inançlarınızı değiştirin. Farklı bir bakış açısıyla gerçekleştirin diyor. Bakın, ay zaten duygularla alakalıdır arkadaşlar. O yüzden sezgilerinize kulak verin ve ilahi varlıktan gelen işaretlere dikkat edin diyor. Bakın, o kadar çok betimleme, çok birbiriyle örtüşüyor ki kartlarımız. Gereksiz kaygı ve korkularınızdan sakının diyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, gereksiz kaygı ve korku olmayan şeyi de oldurur. Çünkü o enerjiyi gerçekten yanınıza çekersiniz. Hani deriz ya, ben bunu düşünmüştüm, gerçekleşti.
Hani hep de şeye yorarız. Çok temiz kalpliyim, ben düşündüm gerçekleşti. Tabii ki temiz kalplisiniz ama o kadar çok enerji yayıyorsunuz ki zaten olan olmayacak bir şeyi de kendinize yansıtmış oluyorsunuz. Yani başınıza siz çekmeden pek fazla gelmez arkadaşlar. O yüzden frekans ve enerjiler çok önemli. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Ve korkularınızdan, kaygılarınızdan arının diyor kartımız. Bakın, eğer bunları gerçekleştirirseniz istediğiniz her şeyi yapabileceğiniz güce, kuvvete sahipsiniz. Zaten zafer sizinle diyor. Bakın, başarılı olmanız için, olmamanız için daha doğrusu, akıllı seçimler yapmamanız için herhangi bir sebep yok. Sadece gereksiz kaygı ve korkularınızdan sıyrılın, içinizdeki sezgiye güvenin, karşınızdaki insana açık ve net olarak ifadelerinizi gerçekleştirin. Ondan sonra terfi ve ödüller ve sevgi tamamen sizinle olmuş olacak arkadaşlar. Çok güzel bir açılım oldu açıkçası. Belki bu şekilde dinlerseniz kendinizi daha iyi hissedersiniz umarım. Her şey gönlünüzce olsun. Ama kapatmadan bana kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hatta beğeni tuşuna basar ve yorumlarınızı da yazarsanız en azından neler hissediyorsunuz, yorumlarla ilgili nasıl buluyorsunuz yorumlarımı, bu konuyla da ilgili bilgi edinmiş olurum. Size daha faydalı olurum diye düşünüyorum. Beni de motive etmiş olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.